Sana büyük şehirlerden bahsedeceğim. En büyük camiler orada kurulur, en küçük mezarlar orada kazılır, en kara yazılar orada dizilir. Yüksek minarelerde sela verilir, civarhanelerde zina edilir. Büyük şehirlerde yalan söylenir. Halbuki küçük köylerin mezarlığı bile yoktur. Büyük şehirlere bağlanma Mehmet'im. Öyle bir şehre yerleş ki küçük olsun. Fakat, fakat bizim olsun. Sokaklarında tanımadık yüz, ensesine şamar atmayacağın kimse dolaşmasın. Her ağacına elin, her karış toprağına terin değsin. Ve kuytu evlerden birinde senden habersiz ölenler olmasın.